Merhaba arkadaşlar. Bana en çok sorulan sorulardan bar nereden temin edebilirim, nasıl yapabilirim türünden en çok sorular geliyor bana. Bayağı bir soru geliyor. Bunun hakkında bir video çekmek istedim. Şu an bir profil ve boru satan bir yerdeyiz Osmaniye'de. Bu şekilde göstereyim, çekeyim. Profiller ve borular burada arkadaşlar. Benim ilk kullandığım boru şu yukarıdaki borulardan. Evde tekrar bunun çekimini de ekleyeceğim size. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, borunun tutuş kalınlığı değil de mesela şöyle söyleyeyim, kavrama kalınlığı değil de şu et kalınlığı önemli. Et kalınlığı ne kadar iyi olursa yamulma oranı o kadar düşük olur. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Burada profiller de var. Ben buradan devamlı alışveriş yapıyorum zaten. Şu şekilde. Burada köşe bentlerimiz var. Bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Makara. Şöyle. Şu tür evde şu tür makara kullanabilirsiniz. Çok da güzel. Bunu rakınıza montalayabilirsiniz veya farklı bir yerlere montalayabilirsiniz. Kullanışı bu şekilde. Burada bayağı bir malzeme var. Evet. Şurada yine boru çeşitlerimiz var. Onları da göstereyim. Burada demirler var. Şöyle boru çeşitleri. Dediğim gibi burada borunun sizin için tabi tutuş şeyi de önemli de kavramanız ve et kalınlığı. Bu bayağı bir kalın duruyor şu anda arkadaşlar. Evet, bu dayanıklı bir boru. 2 milim, 2 milim galiba var. Güzel bu yani. Benim de evde kullandığım boruda. Evet, aynen. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, profilcide ne tür profil kullandım oradan biraz tanıttım. Şimdi evde kullandığım profillerin borulara geldik. Bu ilk kullandığım boru arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Uzunluk 2,5 metre diye hatırlıyorum. Kalınlık olarak da et kalınlığı her zaman dediğim gibi şu kalınlık çok güzel. 2 milim. 2 milim galiba, öyle hatırlıyorum. Yani kalın, yani kalın bir boru. En son bunda oğlumla beraber 351 kilo kaldırdık. Öyle hatırlıyorum. Ha, yani zaten görenler hemen hatırlamıştır. Bunu şu an kullanmıyorum. Çünkü Gymholics bize sağ olsun, çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şunu gönderdi. Biz tabi bunun bizim kullandığımız mermerler olmadığı için buradaki kalın aparatını söktük. Kalın aparatı var burada. Biz onu söktük. Sadece boş demiri kullanıyoruz. 700 kilo. Bunun videosunu çektiler, öyle biliyorum. 700 kilo olarak vinçle kaldırdılar. Çok sağlam, çok dayanıklı bir demir. Şu da bir yine önceki kullandığımız boru. Bu inceydi et kalınlığı arkadaşlar. Ben bunun içine bir boru daha soktum. Görünüyor mu tam bilmiyorum ama içinde şu an bir boru daha var. Şu boşluktan belki görebilirsiniz. Şurada bir boşluk var. Çok az. İçine çaktım ki yamulma olmasın diye. Bununla da en son 220 diye hatırlıyorum. O kiloya kadar çıktım. Bu da sağlam bir boru. Zaten şunlar da piyasada satılan barlar. Yani çok bir dayanıklı değil. 250 kiloda yamulmaya başladı. En son 255 kilo kaldırdım. Ondan sonra biraz yamuldu. Ama yani o kiloya kadar çıkamıyorsanız bu sizin için kullanışlı olabilir. Bunu da şöyle koyalım.
Başka diyeceğim bir şey şu, onu nasıl çıkartabiliriz oradan? Bu squat yaparken ben bunu yandım. 200 kilo yandım derken şey olarak yandım. İç bacak yırtıldı, sırtımdan attım. Et kalınlığı çok güzel, mükemmel bir demir. 455 kilo mu?
451.
451 kilo, evet. Oğlumla beraber 451 kilo kaldırdık. Yani onda biraz yamuldu.
Az bir şey yamuldu.
Ama çok dayanıklı. Bayağı bir dayanıklı demir. Yani şu kullandığım borulardan, şunu saymıyorum tabi. Şu kullandığım borulardan en sağlamı o. 451 kiloyu deadlift olarak oğlumla beraber yaptık burada. Çok sağlam, çok dayanıklı.
Ayrıca uzun bir bar. 3,5 metre.
Çok uzun. Yani
3,5 metre o. 3,5 metre olmasına rağmen o uzunluktaki o ağırlığa gayet güzel dayandı. Yani çok kaliteli bir demir.
aynen. Demirin uzunluğunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne kadar uzunlukta kullanmak istiyorsanız veya bar rakınız ne kadar genişlikteyse o uzunlukta alabilirsiniz. Piyasa fiyatları şu an bayağı yüksek. Bu uzunlukta boruyu herhalde tahmin ediyorum. Ne kadar alabilirsiniz? 40 var mıdır?
40 lira 50 lira ya.
Yani o civarda falandır. Tam hatırlamıyorum, fiyatları bilemiyorum. Çünkü dolar çok aşırı yükseldiği için ister istemez demir fiyatları da artıyor. Başka aklıma gelen ne var? Ne diyebiliriz? Yani şey olarak şuralara ben kullandığınız mermer veya her neyse bu tür el içten tarafa kaymaması için bu tür şeyler yapabilirsiniz. O da güzel. O da çok güzel oldu o yaptığım. Diğer tarafına da aynı şekilde yapabilirsiniz mermer düşmemesi için veya kullandığınız malzeme neyse aynı şekilde takıp şey yapabilirsiniz. İç tarafa da kaymaması için. Yani bir şeyler yapabilirsiniz. Onu artık size kalmış, sizin yeteneğinize kalmış veya buraya bir şöyle şeyle kaynatabilirsiniz demir. Şöyle, yani şöyle diyeyim. Şöyle bir demir kaynatırsınız. Şunu yok sayın. Şöyle bir demir kaynatırsınız ki şey içten tarafa kaymasın kullandığınız malzeme. Bu tarafa da yani bir delik de derseniz buraya bir vida, somunlu vida şey yaparsınız. Karşıdan karşıya bu şekilde. Bu tarafa da düşmez. Bu şekilde de sağlam alabilirsiniz. Veya pim. Şu şekilde ben pim yaptım mesela. Şuradan deldim. Şöyle bir, bunu traktör kullananlar hemen tanımıştır. <laughs> Bunlar traktöre takılıyor. Onların şeylerine, demirlerine takılıyor.
Bu şeyi sonra tanıtacağım ben normalde.
Barı gösteriyorum ya.
Evet, bu bar sistemini sonra anlatacağım tekrardan size.
Kaynatma yerini.
Burada aklıma takılan artık yani ben şu an aklıma gelen bir şey kalmadı. Sizin takıldığınız, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana şu yorum altlarına ulaşabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı cevaplıyorum zaten. Şimdilik benden bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tüm arkadaşların desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Sorularınızı dediğim gibi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Osman Ali'nin sevgi ve saygılarımla.